Hmm. Geldim ben.
Oyundaki sesini kıssana dayı.
Zaten kısılı.
Hadi malzemeyi toparla gidiyor. Gidiyor. Ben bunu elime aldım da ben bunu nasıl bırakacağım ya? Bak bak.
C T R L. Ha drop. Q.
Aa, fırlatıyor. Gel buraya gel.
Ee, mouse niye gitti babacım?
İçip buraya mı attın? Allah canını almaya ya.
Heh, geldi.
Hadi topumuzu falan al da gidelim.
Topu mopu bırak, şuraları topla hep. <laughs> Q'yla mı atıyorsun?
He he. Kaseti de Allah da lazım olur.
<laughs> Lan arabaya binemedim.
Ma ma marşa basıyor.
Bekle bekle. Şurayı bir toplayak.
Çalışa dursun. Gel gel. Motor ısınsın gel.
Gel. Topla ne var ne yok.
Ya, ya içip niye buraya atıyorsunuz arkadaş?
Dur dart dart şeyimizi alalım babacığım. At.
Sen niye bunu, niye bunu düzgünce koymadın ya?
ya? Ya motor yağını almayı unuttuk bak.
<laughs>
<laughs> Yanıyor. Yanıyor.
Bu niye düz durmuyor?
Bir dakika dur.
Ha, ha durdu tamam.
Durdu, tamam.
Tamam gel.
Tamam gel.
Hadi bardağımı,
Motoru yağı
Bardağımı da aldım.
Motor motor yağını boş ver.
Motor boş ver.
Bardağımı da aldım. Lan ne oluyor?
<laughs> Patladı. <laughs> Araba patladı.
Arabayı
Arabayı kim patlattı?
Nasıl olacak? E <laughs> lan nereye götürüyorsun?
Ee, araba, nasıl patladı ki?
Araba ki?
A- araba çalışıyor mu? Gel buraya.
Ya benim,
Ya, benim, beni bir sağ
Git içine git.
Atmayın beni lan.
Heh, bir çalıştırma gidiyor mu? Bak bakayım. Gitmiyor ki.
Gitmiyor.
E
Sen, sen, sen niye bu mangalı içeri attın? Hep onun yüzünden.
Bir dakika dur. Heh. Heh dur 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 dur. Yapıyorum arabayı.
Arabayı nasıl yapıyorsun? Oo yo. Yo ya. <laughs> Dur, dur ben de ne alayım?
Şuraları tak.
Taktım taktım.
Gel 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 buraya gel, hep gel. Heh.
Taktım taktım. Tamam.
Mangal burada. <laughs> Mangalsız olmaz.
Ma, ma, ma mangal alma, araba patlıyor. Şimdi, e, bu arabanın çatısı yok.
Şimdi
Arabanın, yarısı, yarısı gitmiş.
Arabanın
Heh, dur. Bekle.
Şimdi gidiyor mu?
Git, gidiyor mu?
Yok, gene gitmiyor. gitmiyor. Ha dur, dur. Vitesi atmamız lazım.
Dur bir dakika.
Ha. Ha gidiyor.
gidiyor.
Dur. Dur. Dur geriye dahi. Mehmet ağa atla kafama, kafama değdi ya.
Bekle.
Mehmet ağa kafama değdi. Atla hadi gidiyor.
Şurayı bir toplayak da ondan sonra. Ya adam
Ya birader atla kafama geliyor ya.
Soğuk kahve getiriyorum sana, dur. Ya al al.
Diğer taraftan gitti.
Hadi git.
Mehmet abi bindin mi? Oo yanındaymış. <laughs> Dur dur. Nereden gidecek?
Nereden gidecek?
Şuradan git ya, sağdan.
Dur Mehmet abi ben bir tane bakayım. Ha tamam.
Tamam.
Aynen, buradan gideceğiz.
Aynen gideceğiz.
Hop dönmüyor ya.
Hop
Mehmet abi. Aha.
Aha.
Mehmet Usta bu araba ağacın üstüne çıktı.
ağacın
Nasıl yaptın o işi?
Mehmet Usta gitmiyor, arkaya bir bak ya. Bir şeye takıldık.
Bir şeye takıldık.
Aha. Aha. Usta arabayı perişan ettik. Heh.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Gel.
Dur.
Gel gel gel.
Gel.
Atla.
Atla.
Dur, dur, arkadan gittim dur.
Atla. Atla.
Atla.
Dur usta, topumuzu alalım. Ee? Kapıya ne oldu usta?
Onu boş ver, gel atla.
Gel atla.
Ee?
Usta ben, üçe geçirene kadar araba kaçıyor.
Usta ben Kaçıyor.
Bayırdayken hemen Hmm.
hemen.
Ne oldu?
Mehmet Usta arabayı durdur. Kafamıza taş yağıyor.
Durmuyor, durmuyor.
Bas bas bas. Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
<laughs>